İsmim Esra, Mersin'den geliyorum, psikoloğum. Eğitimi buradan aldım. Çok mutluyum aldığım için. Çok ilgilendiniz her şey için. Çok teşekkür ederim öncelikle.
Biz de teşekkür ederiz.
Güzel bir eğitim olacak. Güzel bir sınavla da sonlandıracağız.
Evet.
Bundan sonraki yollarda da umarım yine kesişir. Yine eğitimleri sizden alırız.
İnşallah her zaman biz buradayız, bekliyoruz zaten.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ee, nereden buldunuz bizi?
Ee, şöyle biliyorsunuz o sürecimde sizler de çok destek oldunuz. Sizinle çok konuşmuştuk telefonda da. Ee, ben araştırıyordum aile danışmanlığı üzerine ama daha çok Google'dan araştırdım. Tabii ki en yakın olarak Milli Eğitim Bakanlığı onaylı almak istediğimi hep belirtmiştim size de.
Evet.
Ee, daha çok aslında kendi araştırmalarımla diyebilirim yani. Birazcık Ar Ge çalışması yaptım diyeyim.
Bundan sonraki süreçte yine farklı eğitimler düşünür müsünüz?
Ee, tabii ki düşünüyorum. Hı hı.
Çünkü e, kurumu
Oyun terapisini de sizden aldım. Şu an devam ediyor eğitimim.
aslında kurumu gördükten sonra biraz daha mı güven pekişiyor?
Kesinlikle katılıyorum ama, ama ona da çok fazla gerek yok. Çünkü ne zaman arasam, ne zaman mesaj atsam yanıtlarını çok rahatlıkla alıyordum yani. Ee, müsait olduğunuzda her zaman dönüş sağlıyorsunuz ve ilgilisiniz. Bu konuda teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Her, çok teşekkür ederim.
Size sağ olun. Başarılar diliyoruz.
Umarım kurumun her zaman böyle güzel öğrencileriyle bir araya gelirsiniz.
İnşallah, inşallah.
Sizlere de iyi çalışmalar. İyi günler.
Teşekkürler, sağ olun.